E, Adnan Oktar'ın babasının gözünün ışığını sikeyim ben moruk. Orospunun evladı ne güzel kızlarla vakit geçiriyor. Seyrettim YouTube'da kahroldum. Amına koydumun çocuğu bir eli amda bir eli götte cennette pezevenk ya. Yunan soyu soysuz amına kodumun götü. Ananın amını horozco gibi imikliyim senin. Gıdı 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 gıdı. Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. Puh. Sal sal küçük bacınla çocuk yurda koşayım sal. Haydarpaşa garında anası var yanında istedim de vermedi çıban çıksın amında. Dino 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 gel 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 gel. Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan? Ha? Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün sen de kına yak. Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu. Bak hele bak ibneye bak. Eşekle aşk yaşayacakmış bak. Eziciye balığı gorak kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayar. Yunan soyu, soysuz amına kodumun götü. Karaciğerini siktimin evladı. Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin. Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat amına koydumun evladı.